Kooperatiflerle ilgili deprem konutlarının kooperatif yapıları üzerinden inşa edilmesiyle ilgili bir süreç olduğu ve burada kooperatife katılmış olan kişilerin mağdur olduğu anlatılıyor. Şu işin aslını esasını tane tane tek tek sorayım. Defne Soyer hem babası adına hem de müvekkili adına, yani savunduğu kişi olan Tunç Soyer adına bir anlatsın istedim o nedenle. Bir daha bir deneyelim bakalım. Oldu mu Defne?
Evet, çok affedersiniz. Yani genç olmam dolayısıyla aslında hiç bunları yaşamıyor olmam gerek ama böyle oldu.
Önemli değil. Hayır. Hayır, hayır. Hiçbir problem yok Defne Soyer. Hiçbir problem yok. Bunca sıkıntınızın ortasında olur böyle şeyler. Hemen sorumu tekrar sorayım. Tunç Soyer'in kaçıncı günü cezaevinde?
Günler çok karıştı gerçekten. Özellikle gözaltı süreci o kadar korkunç bir süreçti ki yani hani unutamayacağım zamanlardı diyebilirim. Çünkü asıl hukuksuzluğun orada başladığından bahsetmek belki doğru olur. Yani en maksimumda gözaltı süresinin kullanılması, yani hiçbir kaçma şüphesi, hani delil saklama şüphesi olmayan bir durumda bu şekilde bir muamele çok üzücüydü. Sonrasında da tutukluluk Cuma günü oldu. Cuma gününden beri tutukluluk devam ediyor ama kendisi çok sağlam. Yani gerçekten evet, yani iyi ki avukat olmuşum diyorum her gün.
Her gün görüşebiliyor musunuz? Defne, her gün görüyor musunuz kendisini? Gördünüz mü?
Gerçekten zor yani bu adaletsizliği görmek bir kere, yani bu haksızlığı yaşıyor olmak, yani insan üzüntüdense sinir duygusunu daha çok yaşıyor sanki. Böyle kısaca bir anlatayım isterseniz. Türk Ceza Kanunu'nun 158'e 1. maddesiyle şu anda suçlanıyor Tunç Soyer. Bu nitelendirici nitelikli dolandırıcılık suçu. Ya bu suçun unsurlarının oluşması için kişisel menfaat ve çıkar, ekonomik çıkar elde ediyor olması gerek. Ama dosyada buna dair bir kişinin bile bir söylemi yok. Bir kişi bile buna şahit değil. Bir tane bile bununla ilgili bir veri yok. Yani kişisel olarak buradan nasıl bir ekonomik çıkar elde edebilir? Zaten hani mantıksal olarak da doğru değil. Hani dosyada bu kadar bir şey olmaması bir yandan tabii hepimizin iç huzurunu sağlıyor. Yani ben babamın bu kadar sağlam ve iyi olmasını da buna bağlıyorum. Yani suçsuzluğun verdiği bir durum. Ama yani hukuksuzluğa rağmen biz hukuk yoluyla mücadelemize devam edeceğiz.
Peki dosya nedir Defne? Bana bir onu anlatır mısınız lütfen lütfen?
Ya çok isterim.
Yani şimdi Bayraklı'daki depremden sonra Tunç Bey anladığım kadarıyla kendi daha dünyaya soldan bakan, eşitlikçi bakan kafa yapısına da istinaden galiba biraz da ve tabii Neptün Soyer'in de kooperatif tecrübesine dayanarak bir kooperatif kuralım.
Çok çünkü yanlış bilgi var.
Herkes böylece daha hesaplı bir şekilde, daha hızlı ve eşit bir şekilde konuta ulaşabilsin diye düşündü sanırım. Öyle mi? Nedir şu dosya? Bir anlatır mısın lütfen?
Tabii şöyle anlatayım. Aslında şu kooperatifçilik mantığını da daha detaylı anlatmak isterim. Tunç Soyer bunu ekonomik demokrasi olarak tanımlıyor. Yani demokrasinin ekolojik demokrasi, sosyal demokrasi ve ekonomik demokrasi olarak üç ayağı olduğunu ve bu ekonomik demokrasinin gerçekleşmesi için de kooperatifçilik yönteminin her alanda kullanılması gerektiğini savunuyor. Bunu ulaşımda, İZTaşıt'ta yaptı. Sokak toplayıcılarının kooperatifleşmesini sağlayarak onlara çok daha iyi koşullarda yaşamlarını sürdürmelerini sağladı. Aynı şeyi kentsel dönüşümde de yaptı. Bu arka planına gidersek şöyle, ya İzmir'in yapı stoğu çok sorunlu ve bunu zaten hani bütün İzmirliler biliyor. Ve biz bir deprem şehriyiz. Yani deprem ülkesiyiz ama İzmir özellikle bir deprem şehri. Ve 30 Ekim 2020 depreminde çok büyük kayıplar yaşadık ve bu yapı ihtiyacı daha da çok arttı. Bunun sonucunda depremzedelerle birlikte bu kooperatifçilik modeli geliştirildi. Bu modelde kat malikleri bir kooperatif oluşturuyor ve belediyenin garantörlüğüyle, belediyenin desteğiyle kendi yapılarını yapabiliyorlar. Bu kooperatifleşmeden gelen KDV'lerde düşüş olabiliyor. Yani çok farklı ekonomik faydaları da oluyor. Aynı zamanda da komşuluk ilişkileri bozulmadan hep beraber yaşamaya devam ederek, kendi kararlarını kendi alarak ilerleyebildikleri bir süreç yaşandı. Bu arada kooperatiflerde üye yoktur, ortak vardır. Herkes ortak sorumluluktadır. Yani aslında sosyal demokrat olmasının gereği olarak bütün bu projelerin ortaya çıktığını söylemek mümkün. Sonrasında çok İzmir'de 15 yıllık kentsel dönüşüm sorunları var. Bunlara da bu kooperatifçilik modelinin bir çözüm olabileceği düşünülerek bu alanlarda da bu model farklı şekilde uygulandı ve mecliste oy birliğiyle, yani AK Parti, MHP, CHP bütün partilerin oy birliğiyle bu kentsel dönüşüm alanları İzbeton'a ve İzbeton'dan da farklı kooperatiflere, sonuçta o kooperatiflerin her ortağı da kendi kontrolünü sağlayacak şekilde devredildi. Ve her proje, her etap belli bir aşamaya geldi. Burada şöyle bir şey var. Ya bunu da söylemek istiyorum tabii ki. Burada mağduriyetler olduğu açık. Yani bunu burada mağduriyetler var. Ancak bu proje zaten bu mağduriyetlerin giderilmesi için ortaya çıkarılmış bir projeydi ve devam ettirilseydi bu mağduriyetler zaten giderilecekti. Yani bu çok güzel bir model. Bütün Türkiye'ye örnek olabilecek bir model. Kentsel dönüşüm bütün Türkiye'nin sorunu. Ve bu model sayesinde hep beraber biz bu kentsel dönüşümü gerçekleştirebiliriz. Çünkü burada müteahhit rantı yok. Yani belediye bunu %1 karla yapıyor neredeyse. Yani Atıyorum bir müteahhit %40 kar alacakken belediye bunu %1'le yapıyor. Yani aslında bu herkesin faydasına bir proje ve devam ettirilmesi önünde de hiçbir engel yok. Yani bunu da çok bir daha bir daha söylemek istiyorum. Yani bahanelere sığınılmaması gerek. Hani babam hep şey...
Peki şikayetçi kim bu dosyada Allah aşkına Defne? Yani burada diyorsun ki ha, evet.
Ya bu konuya çok aslında hani şöyle diyeyim. Ya iç denetim raporları var. Ya iç denetim savcılığın ya da Sayıştay'ın bir kurumu değil, belediyenin kurumudur ve belediyenin iç işleyişinde bu raporlar düzenlenir ve belediye kendi iç işleyişinde bunu düzenler. Bir şekilde yeni yönetim bunları göndermiş ama hani Osman Gökçek'le ilgili de söylemler var. Ya bunlara çok takılmamak gerektiğini düşünüyorum. Şu an önemli olan kimin şikayet ettiği değil, çünkü biz bütün bu şikayetlere cevap verebileceğiz.
Yok, o anlamda sormuyorum. Yani mağdur olan kim burada? Bu kooperatiflerden ev konut bekleyen insanların mağduriyeti var anladığım kadarıyla. Çünkü bazıları da yazıyor.
Şöyle hak sahipleri var, kooperatifler var. Yani kooperatifler mağdur olduklarını söylüyorlar. Tabii ki mağdurlar da. Çünkü proje devam etmiyor. Yani %30'da olan bir inşaat 1,5 sene durursa %30'da kalmaya devam eder. Yani çok net aslında hani durum. Eğer devam etseydi, hatta eğer devam etseydi bitecek etaplar vardı. Ya şöyle de bir detay var. Tunç Soyer 31 Mart 2024'ten beri belediye başkanı değil. Ve 31 Mart 2024'te teslim tarihi gelmiş bir yapı yok. Yani aslında gecikmeler o son sene başlıyor. O yüzden de devam ettirilirse mağduriyetlerin giderileceğine eminim. Yani.
Peki şu anda süreçte neredeyiz? Yani babanızla ilgili, Tunç Soyer'le ilgili iddianame yazılmasını bekliyoruz herhalde, değil mi?
Şu an itiraz aşamasındayız. Tutukluluk kararına itiraz edeceğiz. Yani bu hafta etmeyi düşünüyoruz. Sonrasında tabii süreci göreceğiz. Yani pek kestirmek mümkün olmuyor, tahmin edersiniz ki.
Doğru. Onur soruyor, diyor ki suçlama nedir tam olarak diyor Tunç Soyer'e yönelik. İrtikap mıdır nedir diyor.
Yok, nitelikli dolandırıcılık. Yani o kadar absürt ki yani nasıl anlatırım ben bilmiyorum. Ya ben kişisel <laughs> olarak bir kuruşun cebine girmesinin mümkün olmadığını biliyorum. Yani kendisini hani ya zaten böyle bir şey de yok. Ya dosyada böyle bir kanıt da yok. Anlatabiliyor muyum yani? Hani suçun unsurları oluşmuş değil. Ama bu bir kılıf. Hani bu kılıf seçildi. Hani bu yani ne denir bilmiyorum. Hukuksuzluk içinde hukuk anlatmak zor oluyor bazen. <laughs>
Peki kendisi nasıl? Her gün görüyorsunuz kendisini. Dün çok duygusal bir paylaşım yaptı. Bütün aile oradaymışsınız. Şöyle yazıyor. Cezaevi günlüğü 9 Temmuz 2025. Her sabah olduğu gibi bu sabah da 6'da kalktım. Koğuşun, zeminin rutin temizliğini yaptım. Soğuk bir duş aldım. Ancak koşuya çıkmadım çünkü bugün büyük gün. 9'da ilk kez annem, kardeşim, eşim, kızlarım ve damadımla açık görüşte buluşacağız. En şık gömleğimi giydim. Heyecanla beklemeye başladım. Tam 9 memur arkadaşlar geldiler. Demir kapı açıldı. Buluşma salonuna yürümeye başladık. Boğazımda düğümler büyüdü. Yutkunamadığımı fark ettim. Az sonra onlar da karşı kapıdan içeri girdiler. Gözyaşları içinde uzun uzun kucaklaştık. Bu buluşmanın çok zor olacağını biliyordum. O an o zorluğu iliklerime kadar hissettim. İlk tatlı şok sakallarımı kesmiş olduğumu fark etmeleri oldu. Bunun beni çok gençleştirdiğini söylediler. 5-10 dakika sonra bütün kontrolü artık almıştım ve o üzünlü havayı dağıttım. Cezaevi fotoğrafçısının fotoğrafında da görüleceği gibi yüzler gülmeye başladı. Nasıl psikolojisi? Gittiğiniz zaman hem Tunç Bey'i ziyaret ediyorsunuz, Murat Çalık'la da ilgili mesela haber alabiliyor musunuz? Aynı cezaevindeler galiba, değil mi?
Avukatlarıyla karşılaştım. Hani onlardan öyle haber aldım. Ama tabii şu an bizim çok daha yeni bir süreç. Hani ben de birazcık kendi kendime ya benim için de zorlu geçiyor tabii ki ama babam bana moral veriyor. Yani <laughs> enteresandır. O kadar sağlam ki o moral veriyor. Çok güçlü duruyor. Belli saatlerde işte yani o iyi. Bunu bilmek kuvvet veriyor. O gerçekten özel bir insan. Yani bunu böyle söylemek şimdi çok hani ne kadar <laughs> objektif duruyordur bilmiyorum ama ben kızı olarak onun kızı olmaktan hep gurur duydum. Bu süreçte daha da çok gurur duyuyorum. Bunu da atlatacağız. Hani bunu biliyorum. Yani suçlu olsaydı çok daha zor bir süreç olurdu. Suçsuz olduğu için ve ya beni biz açıkçası kıran şey bu kadar Türkiye'ye iyi gelecek bir projeyle ilgili bunu yaşıyor olmamız. Ya bu proje zaten aslında CHP'nin programından alınmış o halk konut ismi ve bu kooperatifçilik modeli devam ettirilmeli. Yani bu mağduriyetler de onu da, bu mağduriyetler, sevenlerinin üzülmesi, bütün bunlar onu üzüyor ama o bunların çözülmesi için mücadeleye devam edecek.
Böyle. Ben de çok duygusallaşmayayım daha fazla.
Peki. Tamam. Defne Soyer, çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Bütün aileye de selam gönderiyorum. Kanal açıldığında Para Politika'ya da bekliyorum. İnşallah ilk fırsatta İzmir'de de tekrar görüşürüz diyorum.
Çok sağ olun. Çok çok teşekkürler konuk ettiğiniz için.
Kolaylıklar olsun. Evet. Soyer ailesi gerçekten zor günler geçiriyor. Ben ailenin neredeyse tamamını biliyorum. Tanıyorum yani. Sık sık İzmir'e gittiğimde her zaman. Neptün Soyer zaten özel bir kadın. Kooperatifçiliği orada bilinen bir kadın ve başarılı olmuş bir kadın bu alanda. Hakikaten işte şimdi bu nedenle yani bu insanlar ikna olmuyorlar. Yani insanlar ne çözümle ilgili ikna oluyorlar, ne olup bitenlerle ilgili ikna oluyorlar. Çünkü her gün yeni bir Silivri günlüğü dinliyoruz.